Benim önceki muayenehanem Nişantaşı'ndaydı. Orada sürekli bir işte otopark sorunu, ulaşım sorunu, hastalarla geç kalmalar falan çok fazla yaşıyorduk. Daha sonra da oradaki maddi olarak kiraları da inanılmaz uçurdular. Ben de arayışa girdim. Daha sonra bir emlakçı vasıtasıyla araştırırken çok mantıklı geldi. Yani çünkü ulaşım olarak İstanbul'un merkezinde. Yani Japonya'dan da bir hasta gelse havalimanından bunun önünde iniyor. Dolayısıyla çok ulaşım açısından çok önemliydi. İçerisini kendim istediğim gibi yapabiliyorum. Hani hazır bir şablonu yok uymak zorunda olduğum. Dolayısıyla kendime göre çok daha iyi çevirebileceğimi düşündüm. Bir defa hasta aralarında nefes alabiliyorum. Keyifli bahçe sohbetlerimiz oluyor. Yani dışarıya baktığınızda bir bina, bir apartman camı görmektense yeşilliği görmek, açık havayı hissetmek çok daha insanı çalışma ortamını verimli kıldığını düşünüyorum. Muayenehane hekimciliğin bence şöyle bir dezavantajı var. Hastanede diğer branş doktorlarıyla, meslektaşlarınla hep iç içesin, bir şekilde konuşuyorsun, iletişim kuruyorsun. Ama muayenehaneciliğe geçtiğin zaman böyle bir imkanın yok. Sadece komşularınla konuşabiliyorsun, görüşebiliyorsun. Burada da bir sürü de doktor arkadaşımızın olması bizim hem mesleki ilişkilerimiz açısından anlamlı, güzel oluyor. Hem de hani biliyorsunuz her zaman konu muhabbette işe gider. İş konuştuğun zaman da kendini anlayabilecek branştan biri olması daha fazla deşarj olmanı sağlar. Onun için avantajları var. Ben genel olarak buradan memnunum. Ofisin yerleşimi, bahçe katı olması gerçekten insanı buraya daha şevkle getiriyor. Ben bazen hastalarım iptal olduğu günlerde bile gelip burada kendi dersimi, işlerimi burada yapıyorum. Dolayısıyla çok memnunum burada olmaktan. İyi ki varsınız. Teşekkürler.